Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Recep. Yeni bir eFootball 24 mobil videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar 6 tane farklı hesabımızdan ücretsiz verilen Showtime top açma haklarını kullanacağız. Şöyle pakete gittiğimizde tümünü gör dedik. Tabi arkadaşlar özel kart oyuncular da var Showtime kartların yanında. Bakalım 6 tane hesabımızdan herhangi birine Showtime çıkarabilecek miyiz veya özel kart. Benim içimden bir ses en azından bir tanesine gelir diyor ya. Şöyle ana hesabımızın şansını artık bakalım. Üçüne de tıkladık. Bir iptal yaptıktan sonra ikinci de anlaştık bakalım ilk hesabımızda. Şöyle havai fişek gibi bir şey yanıyor ama acaba Showtime nasıl geliyor? Fransa Ligi'nden 9 numaralı Monaco'nun oyuncusu Boadu geldi. İlk hesabımızdan Showtime bulamadık arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Şimdi arkadaşlar ikinci hesabıma geçiş yapıyorum. Evet arkadaşlar, ikinci hesabımıza da giriş yaptık. Şöyle pakete bir daha bir buradan değil bu sefer sözleşme kısmından gideceğim. Bakalım bu taktiğimiz bir iş yapacak mı? Yine şöyle tümünü gör dedik. En çok Son'la Salah'ın gelmesini isterim. Şöyle ikisine bir tıklayacağım. Şöyle bir döndür falan yaptık. Bir daha bir pakete girip en alttaki oyuncuya bir bakalım. Şöyle Mendy diye bir sol bek oyuncusuymuş. Geri geldik. Şöyle bir iptal, iki iptal. Üçüncü de anlaştık bakalım. Oha, havai fişek falan yanıyor. Arkadaşlar galiba geliyor. Showtime geliyor. Kim bu? Chiesa geldi. İnanılmaz. Showtime bulduk. Animasyonlara bak. Vallahi ağzım açık kaldı arkadaşlar. O şekilde izliyorum yani, inanılmaz. Showtime bulduk ücretsiz hakkımızda. Chiesa geldi. Yani içimizdeki ses bizi yanıltmadı arkadaşlar. Chiesa'yı bulduk. Bir tane Showtime gelir diyorduk. Onu da ikinci hesabımızda bulduk arkadaşlar. İnanılmaz mutlu oldum şu anda. Umarım sizler de Showtime bulabilmişsinizdir arkadaşlar. Gerçekten bu yeni animasyondaki ilk özel kartım oldu diyebiliriz. Bakalım 3. hesabımızda ne olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3. hesabımızdayız. Bir önceki hesapta Chiesa'yı bulmuştuk. Bakalım başka Showtime veya özel kart oyuncu bulabilecek miyiz? Yine şöyle bir pakete gidelim.
Az önce ne taktik yapmıştım çok hatırlamıyorum ama bu sefer de sadece sona tıklamak istiyorum. Şöyle biraz aşağılara inelim inelim en sona kadar. Yine şöyle Mendy'ye bir bakalım. Şöyle geri dedik. Bir daha geri diyelim arkadaşlar. Bu sefer hiç iptal yapmadan ücretsiz de anlaştık arkadaşlar. Bakalım. Bu sefer bir öncekine göre normal bir ekran sanırım. Bakalım kim gelecek? İspanya'dan Duarte diye bir stoper sanırım, sol bek oyuncusuymuş. Üçüncü hesabımızda da normal kart bir oyuncu çıkardık arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Şimdi hız kesmeden direkt dördüncü hesabımıza bir geçelim. Dördüncü hesabımızdayız arkadaşlar. Geriye iki hesabımız kaldı. Bakalım bu hesapta da standart kart bir oyuncu mu yoksa özel kart bir oyuncu mu bulacağız. Şöyle yine sözleşmeden gidelim. Paketimizin tamamını bir görelim. Bu sefer arkadaşlar bütün oyunculara tıklayacağım. Şöyle en çok istediğim oyuncunun da bütün özelliklerine bakacağım şöyle hızlıca. Yine totem deniyoruz. Geri dedik arkadaşlar. Döndür dedik. Şöyle en alta bir gidelim. Bir daha döndür dedik. Geri dedik. Yani PES 21 zamanında bu totemleri çok fazlasıyla yapıyorduk arkadaşlar. Bakalım burada işe yarayacak mı? Şöyle anlaştık bakalım. Yine normal bir kart oyuncu sanırım. Galiba Showtime geldiğinde havai fişek falan oluyor. İspanya Ligi'nden David Lopez diye bir stoper geldi. Şöyle onu da hızlıca atlayalım arkadaşlar. Şimdi de 5. hesabımıza geçiş yapalım. 5. hesabımızdayız arkadaşlar. Videoya çok güzel başlamıştık. İkinci hesabımızda Showtime Chiesa'yı bulmuştuk. Bakalım videoyu da güzel bitirmek adına bir tane daha özel kart veya Showtime bulabilecek miyiz? Şöyle pakete yine girdik. Bu sefer sadece özel kart oyunculara tıklayacağım arkadaşlar. Şöyle hızlıca hepsine tek tek bakıyoruz. Yanlışlıkla Hernandez'e tıkladık. En sonunda da Ren'deki oyuncuya tıkladık. Şöyle döndür dedik. Geri geldik. Şöyle iki iptal yapacağım arkadaşlar bu sefer de. Üçüncüde anlaşacağız bakalım.
Yine normal kart oyuncu arkadaşlar. Ama normal kartta şu stadın üst kısmındaki havai fişek gibi olan şeyler neden yanıyor acaba? Yine Fransa Ligi'nden yine bir stoper bulduk arkadaşlar. Şöyle atlayalım onu da. Şimdi de son hesabımıza geçiş yapalım arkadaşlar. Son hesabımızdayız arkadaşlar. İnşallah bir tane daha Showtime veya özel kart oyuncu bulabiliriz. Tek isteğim bu gerçekten. Videoyu güzel sonlandırmak istiyorum. Şöyle tümünü gör dedik arkadaşlar. Yine Chiesa'ya, Son'a ve Salah'a tıklayalım. Şu Son'a yine özelliklerine bir bakalım Son'un. Top kontrolü, bitiricilik, şut gücü ve fiziksel temasa artı 2 veriyormuş. Geri geldik arkadaşlar. Şöyle 2 iptal, 3 iptal yaptık. Bir daha sona tıkladık. Yine geri geldik. İkinci de anlaşalım bakalım. Maalesef normal bir kart oyuncu arkadaşlar. En azından yüksek seviyeli bir oyuncu olursa antrenman öğesine dönüştürebiliriz. Fransa Ligi de ne çok sevdi bizi ya. Lens'ten sağ kanat oyuncusu Frankowski geldi. En azından arkadaşlar ücretsiz hakkımızda bir tane hesabımıza Showtime oyuncu çıkarabildik. O isim de zaten Federico Chiesa'ydı. Umarım sizler de ücretsiz hakkınızda iyi oyuncular bulabilmişsinizdir. Kimleri çıkardığınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Vakit ayırıp izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.